Ya çay demlemedim. Kahve içersin değil mi?
Olur olur, fark etmez. Hala gelemediler ya. Yani Sevgi teyze falan.
Ya annem yeni işe başladı. O daha gelmez de. Ben ablamı merak ettim ya.
Ben de. Yani sen neyini merak ettin?
Ya ne bileyim canım, bir iş görüşmesi bu kadar uzun sürer mi? Yani beraber vakit geçiriyorlarsa. Şu Kemal nasıl biri Berat? Senin yakın arkadaşın. Biraz anlatsana yani, benim bir bilgim yok.
Kader. Kemal iyidir.
Ya tamam anladım, iyi de yani nasıl iyi? İşte huyu nasıl?
Ya sen niye soruyorsun ki bunları?
Ay yanlış anlama sakın, ben kendim için sormuyorum.
Kimin için soruyorsun?
Yani öyle genel olarak sordum. Üf, sen de bugün sorgu hakimi gibisin ha.
Yok ya, ben öyle konu olsun diye konuşuyorum. Neyse ben gidiyorum. Ablana söylersin uğradığımı.
Tamam söylerim. Sana da güle güle Berat.
Tamam, merak etme. Avans da aldım. Hı hı. Tamam oldu, görüşürüz. Ben de öptüm. Bay bay.
Annen mi?
Hı hı. Kemal. Abime benim adıma çok teşekkür et, olur mu? Yani ben karşılaşsam kendim söylemek isterim ama...
Ne? Niye?
İş için o ayarladı ya işi.
Ha, belki bir gün karşılaşırsınız.
Abin nerede? Ankara'da mı o da?
Evet, burada.
Baban da mı çalışıyor?
Evet. O da marangoz.
Kemal?
Kemal, o kim?
Serseri. Sen de burada mıydın? Ben Cüneyt. Bu serserinin abisi.
Ha öyle mi? <laughs> Ben de var, çok memnun oldum. Yani ancak bu kadar denk gelir. Ya biz de şimdi sizden bahsediyorduk. Hatta Kemal'e keşke abinle karşılaşsam da teşekkür etsem dedim. Siz çıktınız karşımıza.
Ya evet. Bahar Berk Beylerin yanında işe başladı da abi. Hani senin eski patronun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi sen marangozhaneyi erken kapattın herhalde. Ha, senin arkadaşının düğünü vardı tabii, doğru. Sen söylemiştin. O yüzden böyle şıksın. Biz seni tutmayalım abi o zaman. Geç kalma sen.
Evet, geç kalmayayım.
Çok memnun oldum. Tekrar teşekkür ederim.
Ben de görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah kahretsin.
Efendim ana yenge.
Heh, gelmedi mi Kemal?
Geldi, geldi de geldiği gibi gitti, hemen çıktı.
Nereye? Söylemedin mi yoksa beklediğimi? Niye beni aramadı?
Vallahi yenge söyledim de ya dediğim gibi işler çok yoğun ya. Yani o yoğunlukta unutmuştur aramayı. Hem zaten cep telefonumda şarjı bitmiş. Biz de öyle tahmin ettik ya zaten.
Anladım, tamam.
Ya hakikaten nerede kaldı bunlar ya?
Nerede kaldı bu ya? Saat kaç oldu?
Alo?
Abla?
Efendim ablacığım.
Of abla ya, nerede kaldın merak ettim.
Merak etme, Kemal'le beraber mahalledeki parktayız. Geleceğim az sonra.
Ha, Kemal'le mi? Tamam. Tamam hadi geç kalma tamam. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Aa, Berat?
Bahar geldi mi?
Yok ablam gelmedi ama demin telefonla konuştum. Seninkiler parktalarmış.
Benimkiler?
Ablamla Kemal işte. Şu bizim mahalledeki park var ya, oraya gitmişler.
Tamam.
Berat? Sen de mi oraya gidiyorsun?
Hayır Kader.
Bu da bir tuhaf ha. Bütün gün onları sordu sonra da sinirleniyor.
Bacaklarım çok ağrımış vallahi.
Olacak o kadar. Yani bisiklete bindik, yürüdük.
Kemal, bisiklet çok eğlenceliydi. Hep yapalım mı?
Yaparız.
Abla. Sancakta tek başıma sallanamıyorum. Beni sallar mısınız?
<laughs> Öyle mi? Yerim ben seni.
Hadi.
Görüşmeden sonra gezmeye gitmiş olabilirler. Ablamın şimdi aklına gelmeyiz biz, keyfi yerinde ya. Yok ablam gelmedi ama demin telefonla konuştum. Seninkiler parktalarmış.
Uf. Handan yengeden beter oldun ha Berat.